Bu noktalara D ve E diyelim. Tabanı ortak olan yani A C olan üç tane üçgen var burada. A E C üçgeni, yükseklik burada K birim olduysa buradaki alana A diyelim. A D C üçgeninde aynı tabana ait yükseklik iki K olduğu için alan da iki A olacaktır. Eşit dağıldığı için burası da aynı olur. Aynı mantıkla burası da eşit olacaktır. Yani A B C üçgeninin alanı taralı alanın üç katı yapar. üç ile yirmi dördü çarparsak yetmiş iki olur. Doğru cevap A'dır. Dik üçgen olduğu için beş, on iki, on üç üçgenine göre B E uzunluğu beş olur. beş bir daha altı yaptığı için burada da altı, sekiz, on dik üçgeni vardır. Burası da on oldu. Toplam on beş olur. Doğru cevap D'dir. Yöndeş açılar olduğu için buradaki A açısını yukarıya taşıyabiliriz. Bu şekilde yatayda ve dikeyde uzattığımızda burada bir dik üçgen oluşturduk. Dikey olarak üç tane kareden oluşuyor. Yatay olarak da beş tane. üçe beş birim diyebiliriz. Öyleyse bu noktadan şu noktaya kadar Pisagor teoremini uyguladığımızda karekök otuz dört yapar. Sinüs A değeri üç bölü karekök otuz dörttür. Karesini aldığımızda dokuz bölü otuz dört olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Kosinüs kırk beş kök iki bölü ikidir veya bir bölü kök iki. Kök iki çarpı bir bölü kök iki dersek bir gelir. Artı tanjant otuz da bir bölü kök üçtür. Kök üç çarpı bir bölü kök üç dersek buradan da bir gelir. Sonuç burada iki olur. Yani payın sonucu ikidir. Sinüs otuz da bir bölü iki yaptığı için çarpmaya göre tersi alınıp çarpılır. dört olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Sinüs teoremine göre kenar uzunluğunun karşıdaki açının sinüsü oranları bir üçgende aynıdır. sekiz bölü burada sinüs kırk beş yani kök iki bölü iki eşittir x bölü sinüs otuz bir bölü iki diyebiliriz. İkiler sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaparsak kök iki x eşittir sekiz. X değeri buradan dört karekök iki olur. Düzenlersek doğru cevap C seçeneğidir. A C B üçgeninde Öklit teoremini uygularsak yüksekliğin karesi hipotenüse göre ayırdığı parçaların çarpımıdır. Öyleyse A E'nin karesi dört kere dokuz otuz altı olduğu için burası altı olur. A E D üçgeninde de dik kenarlardan birisi altı, diğeri sekiz olduğuna göre altı, sekiz, on üçgenine göre x uzunluğu da on olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. B ile D'yi birleştirdiğimizde burada bir kenar ortay gördüğü kenarın yarısı oluyor. Bu ancak tepe açısının doksan derece olduğu durumda geçerlidir. Öyleyse B D C dik üçgendir. Burada doksan derece olduğu için Öklit teoremini uygulayabiliriz. B D uzunluğunun karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. iki kere sekiz on altı, o da dördün karesi olduğu için burası dört yapar.
E, dört iki olduğu zaman da buradaki hipotenüsü Pisagor teoreminden bulabiliriz. Ya da pratik olarak şöyle yapabiliriz. Bir dik üçgende bir kenar diğerinin iki katı olduğunda hipotenüs küçüğünün kök beş katıdır. Öyleyse B C iki kök beş yapar. Doğru cevap C'dir. G D C üçgeninde altı, sekiz, on özelliğini kullanarak G C uzunluğunu on bulabiliriz. Ayrıca bu üçgenin alanı da altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört birim karedir. Burada da üç, dört, beş üçgeni var. Burayı üç buluruz. üç çarpı dört bölü ikiden de buradaki alan altı olur. A C uzunluğu on iki, B C uzunluğu yirmi olduğundan dolayı üç, dört, beş üçgeninin genişletilmiş haline göre A B uzunluğu da on altı olur. on iki üçün dört katı, yirmi beşin dört katı, bu da dördün dört katı olacaktır. Toplam alana bakacak olursak A B C üçgeninde dik kenarlar çarpımının yarısıdır. on altı çarpı on iki bölü iki olur. Buradan çarptığımızda doksan altı olacaktır. E, yirmi dört ile altıyı toplarsak otuz yapar. Bu değerden çıkartırsak taralı alan olur. altmış altıdır. Doğru cevap E seçeneğidir.